Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kovalar için güncel enerjilerde tarot okuması yapacağım. 15 gün içerisinde siz sevgili kovaları neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Evet sevgili kovalar, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerine barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey gerektiği gibi, her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet alacağız sevgili kovalar. En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Deste enerjisini yorumlayarak başlamak istiyorum. Şöyle kart çekeceğim. Kupa Kraliçesi, Tılsım Onlusu ve Değnek Dörtlüsü. Şimdi sevgili kovalar, hane içerisinde bir niyet var. Böyle bir tamamlanma enerjisi içerisine gireceksiniz. Bu büyük ihtimal bir parayla ilgili, mal mülk paylaşımı ile ilgili bir durum olabilir. Çünkü enerjiler daha çok o yönde verdi. Bununla ilgili bir resmi kurumdan beklediğiniz bir haber varsa bu haberi bu dönem içerisinde alabilirsiniz. Çünkü bir duanız, bir dileğiniz kabul oluyor. Bakın dualar etmişsiniz, adaklar adamışsınız. Bu niyetiniz üzerine bir duanız kabul olacak. Aynı zamanda maddi kapınızda, hane içerisinde bolluk, bereket var. Tılsım onlusu aile kartıdır. Aile içerisinde birbirine böyle kenetlenmek, birbirine sahip çıkmak, birbiri için mücadele etmek enerjisini de verir. Yani sadakat enerjisi de vardır. Aslında burada hane içerisinde birlik bütünlüğün verdiği bir mücadelenin de meyvesini alacağınızı söylüyor kartlarımız. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili kovalar için. Şöyle kameramı da düzelteyim. Siz de kartları net bir şekilde görün. Evet sevgili kovalar, sizleri 15 gün içerisinde neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörüde bulunacak? Mahkeme, değnek sekizlisi, değnek prensi, tılsım dörtlüsü, kılıç dokuzlusu, kılıç beşlisi, ay kartı ve kılıç ikilisi.
Şimdi sevgili kovalar, kılıçlar size hava grubunu temsil ediyor. Burada mahkeme üzerine gelen kılıç dokuzlusu bize şunu söyler. Böyle sizi korkutan, uykularınızı kaçıran, kaygılandıran, endişelendiren bir durum var. Bu bir iftiraya maruz kalmakla ilgili olabilir. Bir durumdan dolayı zan altında bırakılmakla ilgili olabilir. Ya da bulunduğunuz ortam, bakın bir rekabet içerisindesinizdir. Sizinle uğraşan kişi ya da kişiler vardır. Bunların ne yapacağını kestiremiyor olabilirsiniz. Bu yüzden de bir iş kaybı ya da maddi bir kayıp yaşamaktan korkuyor olabilirsiniz. Bu yaşadığınız korku, endişeyle ilgili, yaşadığınız ikilemlerle, tedirginliklerle ilgili bu dönemde yaşayacağınız güzel bir gelişme var. Bakın bazı kişilerin oyunları kendi ayağına dolanabilir. Yaşadığınız bir iftira varsa, yani size atılan bir iftira varsa bu konuda bir aklanma enerjisi yaşayabilirsiniz. Burada içinde bulunduğunuz bir zorlukla ilgili, ki bu zorluk sizin uykularınızı dahi kaçırıyor. Bununla ilgili yaşayacağınız güzel bir gelişme var, olumlu bir gelişme var. Bakın özellikle de çalışan kovalar dikkat edin. Çünkü artık atağa geçen siz olacaksınız. Onların devri bitti, sizin devriniz başlıyor bulunduğunuz ortamda. İçinde bulunduğunuz bir rekabet sizin aklanmanızla sonuçlanacak, kazanmanızla sonuçlanacak. Siz çalışmaya, üretmeye, emek vermeye devam edeceksiniz. Tabiri caizse bu kişi ya da kişilerin oyunları kendi ayağına dolanacak. Kılıç onlusu diyor ki sizi yoran, sizi tüketen, sizi korkutan, artık tükendim dediğiniz bir süreç bitiyor. Yoruldunuz, artık dinlenmek istiyorsunuz. Belki birkaç gün bulunduğunuz ortamdan uzaklaşmak istiyorsunuz. Ama kartlarımız diyor ki sizin için güneş yeniden doğacak, içiniz rahat etsin. Çünkü sevgili kovalar, burada aklanacağınız, büyük bir yükten kurtulacağınız bir süreç enerjisi var. Güzel bir tamamlanma enerjisi içerisine gireceksiniz bu durumla ilgili. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, bakalım sevgili kovalar. Denge kartı, iki kart geldi. Değnek dokuzlusu, joker kartı, kupa ikilisi, tılsım altılısı, kupa altılısı, kupa sekizlisi ve tılsım beşlisi. Şimdi sevgili kovalar, özlediğiniz, hasretini çektiğiniz biri var. Bu kişiyle uzaklaşma enerjileri içerisine girmiş olabilirsiniz. Yani burada bir kırgınlık, bir tartışma neticesinde sırtlarınızı birbirinize dönmüş olabilirsiniz.
Ama kartlarımız diyor ki bu dönemde böyle özlediğiniz, adım atmasını istediğiniz, bakın özlem kartı, unutamadığınız bir kişiden gelecek olan bir adım var. Bu bir mesajlaşma da olabilir. Kişinin karşılıklı yapmak isteyeceği bir konuşma da olabilir. Bu konuşma iki taraf içerisinde de böyle bir şifa enerjisinde olacak. Aranızdaki durumu bir dengeye getirecek. Bakın hem tılsım altılısı hem denge kartı geldi. Yani aranızdaki bu durum bir dengeye gelecek. Joker kartı ile beraber kişinin adım atması, bir mesaj atması ya da bir karşılıklı konuşma isteği sizde böyle bir çocuk gibi bir sevince neden olacak. Kupa sekizlisi enerjisinden Joker kartı enerjisine geçeceksiniz. Yani kırgın enerjilerden böyle artık sevinç, çocukluk enerjisine geçeceksiniz. Mutluluk enerjisine geçeceksiniz. Çünkü siz bu kişiyi bakın tılsım beşlisi, kupa altılısı çok özlüyorsunuz. Ve kişi tekrardan adım atacak mı, atmayacak mı diye korkularınız, ön yargılarınız var. Ama beklediğiniz adım gelecek. Şunu soralım arkadaşlar. Bu kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Yani neden bu noktaya geldiniz? Neden sırtınızı birbirinize döndünüz? Bakalım. Kişinin bilinçaltında ne var? Kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki. Aramak istiyorum ama korkularım var. Seni unutamadım, unutamıyorum. Evet, burada giden bir kişi geri geliyor. Sizin daha çok kıymetinizi bilmiş bir şekilde, sizin değerinizi bilmiş bir şekilde ve size olan duygularından emin bir şekilde geri gelecek olan bir ex partner enerjisi var. Evet, şimdi genel enerjilere niyeten 3 kart daha çekelim. Ve 3 kart da kendine attı. Kılıç kraliçesi, kılıç ası ve kupa üçlüsü. Şimdi sevgili kovalar, burada bulunduğunuz arkadaş ortamında sanki bir kişiye böyle bir sert konuşma yapmak istiyorsunuz. Yani bu kişi size karşı böyle haddini aşmış olabilir. Sizinle ilgili bazı söylemler söylemlerde bulunmuş olabilir. Yani kılıç kraliçesi ve kılıç ası ile beraber bu kişiye yapacağınız açık ve net bir iletişim var. Tabiri caizse bu kişiye haddini bildirmek gibi bir enerji var burada. Çünkü duyduğunuz bir şey biraz sizi bu kişiye karşı kalp kırıklığı içerisine koymuş. Asılan adam ve değnek ası. Siz bu kişiye geçmişte çok iyiliklerde bulunmuş olabilirsiniz. Asılan adam kart diyor ki bakın kupa şövalyesi. Yani bu kişiye karşı hep iyi niyetle yaklaşmışsınız, temiz niyetlerde yaklaşmışsınız. Ama bu kişinin söylediği bir şey sizin kalbinizi kırmış. Sizin ona yaptığınız iyiliklere karşı bir pişmanlık enerjisi içerisine koymuş. Burada asılan adam kart diyor ki bir kişiye karşı bakış açınız değişecek, tavrınız değişecek. Bu kişiyle ilgili alacağınız yeni bir karar var.
Ve bu alacağınız karar bir mesafe koymak olabilir, kişi hayatınızdan çıkarmak olabilir. Çünkü bunu yapmanız size böyle içsel bir rahatlık da verecek. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.